Rüyada uçmak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada uçmak. Rüyasında kendisinin uçtuğunu gören insanın hayatında olumlu ve güzel gelişmeler olacaktır. Ama uçarken korkmak, bu gelişmeler için daha zaman olduğuna işaret eder. Çok yükseklere, hatta uzayda uçtuğunuzu gördüyseniz, evlilik sorunları yaşayacaksınız demektir. Alçaktan uçmak ise geçici sıkıntı ve hastalığa işarettir. Rüyada uçmak hayırlı ve güzeldir. Uçmak iş hayatında yaşanacak güzel ve başarılı işlere, dolayısıyla da kişinin başarılarından dolayı iş yerinde terfi almasını işaret eder. Uçmak aynı zamanda kişi için görünen bir yoldur. İş seyahati, tatil ya da ziyaret gibi, eğer kişi yerden yukarıya doğru uçtuğunu görürse, bu maddi kayıp anlamına gelir. Rüyada bulutlara doğru uçtuğunu gören, fakat yere indiğini göremeyen kişi için, ölüm vaktinin geldiğine delalet eder. Eğer kişi rüyasında bir evin çatısından başka bir evin çatısına uçarsa, bu o kişinin yeni bir izdivaç yapacağına ya da yakın yerde bir eve taşınacağını işaret eder. Rüyada hiçbir neden olmaksızın, rüya sahibinin uçmasına vesile olacak herhangi bir faktör bulunmaksızın uçması bir durum ya da hal değişikliği anlamına gelir. Rüyada kuş gibi uçmak. Rüyada kuş gibi uçmak çok güzeldir, mevkii değişikliğine delalet eder. Rüya sahibi kendini rüyasında kuş gibi uçarken görürse, bu o kişinin kısa bir zamanda bulunduğu mevkiden daha iyi bir mevkiye ulaşacağı anlamına gelir. Örneğin kazancı artabilir, rütbesi yükselebilir ya da işleri açılabilir. Rüyada uçakla uçmak. Rüyasında uçağa binerek uçtuğunu gören kişi, sevineceği şeyler yaşayacak demektir. Bu rüya, kişinin mutlu olacağı ve duymayı beklediği şeyleri duyacağı anlamına gelirken, aynı zamanda rüya sahibin hayatında meydana gelecek olan radikal değişikliklere de işaret eder. Rüyada bir yerden bir yere uçmak. Rüya sahibine bir yol görünmüş demektir. Bu kişinin kendisini bekleyenlerin olduğu bir yere gideceğine işaret eder. Rüya sahibi kişinin, uzun ya da kısa olan bir yola gideceğine delalet ederken, rüyasında ne kadar yükseğe uçarsa gideceği yerde o kadar hürmet ve sevgi göreceği anlamına gelir. Rüyada uçarak göğe yükselmek. Rüyada uçarak göğe yükseldiğini gören kimsenin itibarı çok olur ve insanlar arasında daima güzel bir isimle anılır. Bazı alimlere göre bu rüyanın bazı anlamları vardır. Şöyle ki, rüyada uçarak göğe yükselmek kişinin yüksek bir mevkiye gelmesine, bir topluluğa lider olmasına, yakında hacca gitmesine, yükselmesine, günahlarından kurtulmasına veya hatalarını tekrar etmemesine yorulabilmektedir. Rüyada bir yerden başka bir yere uçmak. Rüyada bir yerden havalanarak başka bir yere doğru gittiğinizi ve oraya konduğunuzu görmeniz yakında bir yolculuğa çıkacağınızı işarettir. Bu rüya genellikle gurbete gidip orada kalacağınıza, hiç hesapta olmayan bir seyahate veya kişinin yapacağı eğlenceli bir yolculuğa yorulur.
Rüyasında bir yerden başka bir yere uçan kişi, bulunduğu şehirden ayrılarak başka bir şehre veya ülkeye yerleşir. Rüyada bir çatıdan başka bir çatıya uçmak. Rüyasında bir çatıdan kalkıp başka bir çatıya uçan kimse, bir yolculuğa çıkar veya farklı bir yere taşınır. Bu rüya genellikle mesken değişikliğine yorulmaktadır. Rüyayı gören kimse bulunduğu yerden çok daha hayırlı ve güzel bir yere gider ve orada kendisine bir yuva kurar. Bazı alimlere göre ise bu rüya, bulunduğunuz işi terk edip farklı bir işe girişeceğinizin göstergesidir. Rüyada kanatları ile uçtuğunu görmek. Rüyada kanat sahibi olup bunlarla uçan kişi dünyada hiç ummadığı ve beklemediği büyüklükte menfaatlere erişir ve ne dileği, isteği varsa hepsi gerçekleşir. Bu rüya genellikle kişinin yüksek derecesine, her anlamda mutlu ve huzurlu geçecek bir ömre, sıkıntılardan kurtulmaya ve rahata ermeye işarettir. Rüyada uçarak bir ağaca konmak. Rüyada uçup uçup sonra da bir ağaca konan kimse, uzun bir yolculuğa çıkar ve bu yolculuğu esnasında herkes tarafından sevilip takdir gören, oldukça büyük ve değerli bir insanla karşılaşarak onunla arkadaş olur. Bazen de bu rüya bazı nimetleri elde edebilmek için muhakkak mekan değişikliği yapmanız gerektiğini gösteren ve bu değişiklik sonrasında hayatınızda olumlu gelişmelerin yaşanacağını haber veren bir rüyadır. Rüyada ellerini çırparak uçtuğunu görmek. Kısa sürede hem özel hem de iş yaşamınızda birçok menfaat elde edeceğinizin ve başınıza büyük bir kısmetin konacağının göstergesidir. Bu rüyayı gören kimse herhangi bir beklentisi varsa bu gerçekleşir ve kendisine müjdeli, güzel bir haber ulaşır. Rüyada göğe doğru uçmak ve bir daha dönememek. Kişi mühim bir hastalığa yakalanır. Bazen de bu rüya kişi için hayırsız girişimlerde bulunup, bunun sonucunda da oldukça üzüleceği durumlar içine girmeye işarettir. Eğer göğe doğru uçup geri dönseniz, hastalıktan şifa bulmaya veya sıkıntılardan kurtulmaya işarettir. Rüyada gökten düşmek. Rüyada gökyüzüne yükselip sonra da oradan düştüğünüzü görmeniz eşinizle bir takım problemler yaşayacağınıza ve bu problemler sonucunda da sıkıntıya düşeceğinize işarettir. Bu rüya bazen de iş yaşamında bazı çalışmalarınızdan beklediğiniz sonuçları alamayacağınıza da yorulabilmektedir. Rüyada göğe yükselip orada gökyüzü kapılarının açılması. Rüyada göğe yükselip orada göğün kapılarının kendisine açıldığını veya oradaki melekleri gören kimse, dünya hayatında oldukça hayırlı ve güzel bir mertebeye ulaşır. Bu rüya sizin iyi yolda olduğunuzun ve yaptığınız ameller sonucunda derecenizin gittikçe yükseldiğinin göstergesidir. Bu rüya hem dünya hem de ahiret hayatınızda mükafat alacağınızın ve isteklerinizin gerçekleşeceğinin göstergesidir. Rüyada gökyüzüne uçup orada meleklerle konuşmak.
Rüyasında gökyüzüne uçup meleklerle konuşan, onlarla teşbih çeken ve onların arasına katılan kimse, dünyada çok hayırlı ve iyi insanlarla arkadaşlık kurar ve bu kişilerle sohbet edip onların bilgisinden yararlanır. Bu rüya genellikle hayırlı ve güzel bir dost meclisidir. Bu arkadaşlarınızdan ayrılmamanız ve onları bırakmamanız gerekir. Rüyada kıble yönünde uçmak. Rüyasında kıble yönünde uçan kişi, bulunduğu durumdan çok daha güzel ve iyi bir duruma geçer. Bazı tabirciler için ise bu rüya kişinin kendisine çok fazla kazanç getirecek uzun bir yolculuğa çıkmasına ve aynı yolculuktan sağ salim dönerek daha huzurlu ve sıkıntısız bir hayat geçirmesine yorulabilmektedir. Rüyada kendisinde kuş kanadına benzemeyen bir kanat görmek. Rüyasında kuş kanadına benzemeyen çok farklı bir kanat gören kimse, kısa zamanda hastalanır ve yatağa düşer. Ama bu rüya aynı zamanda bu hastalığı kolay atlatacağınıza ve tekrar eski gücünüze ve sağlığınıza kavuşacağınıza da işaret eder. Rüyada kanatsız olarak uçmak. Kişi çok sevineceği bir haber alır ve bu haber sonucunda her anlamda mutlu olacağı bir döneme girer. Kanatsız olarak uçmak genellikle daha iyi ve daha güzel olarak tabir edilir. Bir kişinin kanatsız veya herhangi bir vasıtası olmadan uçması kazanca, zenginliğe, mutluluğa ve ferahlığa yorulmaktadır. Rüyada birini uçarken görmek. Eğer o kişiyi tanıyorsanız, kişinin elde edeceği başarılardan ve kendisine verilen nimetlerden dolayı onu kıskanacağınıza ve ona karşı haset edeceğinize işarettir. Bu rüyada uçan kişi tanınsın veya tanınmasın genellikle kişiye haset eden hileci ve ikiyüzlü bir insana veya başarılarınızı çekemeyen, daima kötülük peşinde koşan ve her eyleminde insanlara zarar vermek isteyen bir kadına işarettir. Rüyada kuşlarla birlikte uçmak. Rüyasında kuşlarla birlikte uçan kişi aynı memleketten olmayan kendisine yabancı olan bir grup insanla tanışır ve onlarla arkadaşlık eder. Bazen de bu rüya farklı bir memlekete veya ülkeye gideceğinize ve orada bir sürü yabancı insanlar etkileşim içerisinde bulunup onlarla vakit geçireceğinize yorulmaktadır. Rüyada bir evden başka bir eve uçmak. Rüyasında bir evden başka bir eve uçan kimse, yakında büyük ve güzel bir kısmeti çıkarak evlenir ve mutlu bir yuva kurar. Bu rüya genellikle ikili ilişkilere, nikah, nişan gibi organizasyonlara ve kişinin talihinin, kısmetinin açılmasına yorulur. Evli kimseler içinse bu rüya ailesiyle birlikte taşınacaklarının ve yer değiştireceklerinin göstergesidir. Rüyada bir dağın uçması. Rüyasında bir dağa uçarken gören kişi, tahmin edemeyeceği büyüklükte bir mevkiye ve makama getirilir. Bu rüya genellikle devlet adamlarına ve onların ihsanıyla menfaat sağlayan insanlara işaret eder. İşsiz bir kimse bu rüyayı görse yakın zamanda iş sahibi olur ve dilediği her şeye kavuşur.
Rüyada gökyüzünü baştan başa uçmak. Kişinin çok aşırı istekleri ve arzuları vardır. Bu arzuların bir kısmı ise kendisi için hayırlı değildir. Bu rüya beklentilerinizi oluştururken daha olabilecek şeyler dilemeniz gerektiğinin ve kabul olmayacak duaları etmemenizin göstergesidir. Rüyada bir dağın üzerine uçan. Bu kimse herkesin gıpta edeceği bir makam sahibi olur. Bu rüya, genellikle iş yaşamında yükselmeye, mertebenin artmasına ve her anlamda sıkıntıların bitmesine yorulmaktadır. Rüyada uçarken birden durmak. Rüyasında uçarken birden duran kimse, yolculuğunu yarım bırakarak geriye döner. Bu rüya genellikle kişinin bazı isteklerinin kabulüne, bazı isteklerine ise ulaşamamasına yorulmaktadır. Rüyada uçarken yere düşen kimse, tam her şey yolundayken hesapta olmayan bazı işleri halletmek zorunda kalır. Rüyada uçarken düşmek, genellikle yaşamda kontrol kaybı, güvensizlik ya da başarısızlık korkusuna işaret eder. Uçmak, genellikle özgürlük, başarı ve hedeflere ulaşma arzusunu temsil ederken, düşme anı, kişinin bu hedeflerine ulaşırken karşılaştığı engelleri ya da beklentilerinin boşa çıkması korkusunu ifade eder. Aynı zamanda, hayatında bir konuda kontrolü kaybettiğini hissettiğin ya da bir şeyin beklentilerin doğrultusunda gitmediğini düşündüğün bir dönemde olabileceğine delalet eder. Bu rüya, genellikle kişinin yaşamında bir değişim dönemine girdiğini, belirli zorluklarla karşı karşıya olduğunu ve kendini güvende hissetme ihtiyacı duyduğunu gösterir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.